Şimdi yine muhtar.
Hani bak.
Yok, benden yaşlı ya.
Yok genç be.
Bu bana zamana müsaade.
Ben bundan yerlere yaşlı denmez. Çok ayıp oluyor ya.
Bu bana müsaade etti.
Bak biz toplayacağız da daha var
Ben de ona müsaade.
Selamünaleyküm.
bizim fındık toplamamız.
Kazım amca günaydın.
Günaydın. Sağ ol. Maşallah maşallah uykuya doyamıyorsun bu memlekette.
Vallahi
Nem kaldırmadı yani.
Lan ne kadar meraklı şu adamı.
Benim işim bu bak. Ben
Gazete. Hani burada güzel fındığı bulmak için yağlı fındığı bulman lazım. <laughs> Öyle ya muhtarım.
Fındığına.
Çok güzel ama ya.
Güzel ya.
Siz bu Abralı mısınız?
Tat. Ha benim evde daha benim.
Sivri fındık. Onu bizim burada makbul değil.
Onu orada onu tutmaz.
O makbul.
İstanbul'da satılıyor bu.
Ya.
Yok. Çok farklı bu.
Ben şimdi bunun göğsünü size topladım göstermek için. Bu kadar kolay bir şey olmuyor, bir iş olmuyor bizdeki ama idare ediyor. Anladın mı?
Katip amca bize verdi.
Ama fındık zaman daha
Sağ ol.
Yok şimdi şey fındık yağlı fındıktan şey yapar.
bizim zamanımız geldi. Şöyle bir evi bir araştırır. Bizde çok ustam yağlı fındık olmaz.
Ne demek yağlı fındık? O ne?
Fındığın bak cinsi burada bak yağlı var.
İşte bunlara topladım
Bu yağlı mı?
Ha yok bu çakıldak derler.
yağlı palas. Çakı, göğ fındık. Bunlar da şey etmez.
Gök fındık derler, kara fındık, palas fındık.
<laughs> Teknolojiye bak değil mi?
Öyle ya, sen ne biçim kamera taşıyorsun sen gazeteci olarak? Bunu göremeyenin kamerayı yapacaksın?
Vallahi ben göremiyorum.
Ha gözüne sok ha.
Yakında.
Tamam.
Heh.
Allah Allah. Öyle değil mi muhtarım?
Gümüş oruçlu değil seni.
Ama yani çok az ya yani değil mi?
Ha? Niye az?
Bunların bir de transitlerin 12'si iyi.